Artıya basıyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen 47 TL oldu. Yani 30 TL indirim uygulandı arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Trendyol üzerinde nasıl indirim uygulanır onu göstereceğim. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bakın, Trendyol sayesinde gerçekten de sıcak sıcak yemek yiyebiliyorsunuz ve para vermiyorsunuz. Sizlere öyle söyleyeyim arkadaşlar, ben para bile vermiyorsunuz. Çünkü biliyorum ki sizler de sabırsızlık bir şekilde bekliyorsunuz. Hemen dilerseniz videomuza da geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle gençler, Trendyol uygulamasını Play Store'ya gidiyorsunuz, indiriyorsunuz. Eğer orada indiremiyorsanız arkadaşlar linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Sizlere ilk öncelikle bir link vermişim arkadaşlar, link. Bak yorumlar bölümünde ve açıklama bölümünde bir link vermişim. Bu linkte demişim ki arkadaşlar bedava ya da bir şeyler falan yazmışım ve zaten işaretlemişim arkadaşlar bedava indirimleri falan diye o link bırakmışım. O linke basıyorsunuz. Bastıktan sonra zaten otomatik bir şekilde Trendyol yemek bölümüne gidiyorsunuz gençler. Gittikten sonra arkadaşlar bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi sizin ilk öncelikle burada yapmanız gereken arkadaşlar kendinize bir menü seçmek. Bu menüde arkadaşlar mesela şu anda bir tanesini seçmek istiyorum. Bu menüde arkadaşlar eğer bakın benim linkime basarsanız anında bir şekilde 30 TL indirim uygulanıyor ve ekstra olarak da 90 TL indirim var arkadaşlar. Bunun hepsini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim ve kesinlikle şimdi hızlı bir şekilde gidin arkadaşlar, kayıt olun ve benim linkime basın ve hemen yemeğinizi sipariş edin. Çünkü bu şöyle bir şey var arkadaşlar. Çalışan bir kişiye gerçekten de baya baya iyi. Yani 100 TL vereceğine o 100 TL cebinde kalıyor arkadaşlar. Yani ben mesela bilgisayar üzerinde çalışıyorum. Yani eve gideceğime, yemek yiyeceğime arkadaşlar burada bedava bir şekilde kendime sipariş edip burada sıcak sıcak yiyip ve çalışmamı yapabiliyorum burada. Yani böyle bir şekilde güzel bir şekilde Trendyol bunu bizlere sunuyor arkadaşlar. Mesela öz döner diye seçtim arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi. Hatay usulü tavuk döner mesela arkadaşlar. Burada 85 TL değil mi? Bakın sepetin bölümüne sizler de bakın arkadaşlar. Artıya basıyorum. Bakın 85 TL tekrardan sepete ekle diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde uygulanmadı değil mi? Bakın sizler de görüyorsunuz. Uygulanmadı. Sizler ne yapıyorsunuz? Tabii ki de benim linkime basıyorsunuz. Trendyol yemek Maviş Bey yazıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta zaten benim videom çıkıyor. Gördüğünüz gibi gençler burada bakın Trendyol %100 indirim yazmışım görmüş olduğunuz gibi. Hemen o linke basıyorsunuz gençler. Bastıktan sonra bakın bizi Trendyol'a atacak şimdi görmüş olduğunuz gibi. Ben zaten arkadaşlar aynı şekilde bu açıklamaya da aynı şekilde yazmışım görmüş olduğunuz gibi. Ben kendi linkime bastım. Hemen şöyle artıya basıyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hemen 47 TL oldu. Yani 30 TL indirim uygulandı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani gerçekten de herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kesinlikle verdiğim linke tıklayın, sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu 90 TL nasıl yapılıyor? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela eğer onu da tekrardan benim linkimle her zaman sipariş verirseniz ilk siparişinize 15 TL, ikinci siparişinize 20 TL, üçüncü siparişinize 25 TL ve dördüncü siparişinize 30 TL. Toplam aralıklı olarak arkadaşlar 90 TL indirim uygulanıyor. Yani arkadaşlar bedava, artık para vermeyeceksiniz gençler. Sizlere böyle söyleyebilirim. Hemen şöyle istediğiniz yemeği sipariş ediyorsunuz. Bakın benim siparişlerim hemen şöyle arkadaşlar.
Bunu da size göstermek isterim. Detaylar bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın ara toplam 88 TL benim yemeğim tutmuş arkadaşlar ama ben ne kadar ödemişim? 53 TL ödemişim. Yani bu gerçekten de mükemmel bir şekilde bize böyle bir şey sunuyorlar arkadaşlar. Herkese gerçekten de tavsiye ederim. Eğer bir şey anlamadıysanız da kesinlikle ya Telegram'dan ya da Instagram Ferhat Sağlam hesabına yazabilirsiniz gençler. Yani yedikçe indirim kazanıyorsunuz ve sıcak sıcak yemek yiyebiliyorsunuz gençler. Tekrardan da söylemek isterim arkadaşlar. Bakın açıklama bölümünde ve yorumlar bölümünde arkadaşlar bir link var. O linke basıyorsunuz. Zaten o linke bastığınız zaman otomatik bir şekilde Trendyol'a gidiyorsunuz. Gittikten sonra arkadaşlar kendinize bir menü seçiyorsunuz. Yani hangi yemeği istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Tabii ki de böyle bir şey de var. 81 ile geçerlidir bu arkadaşlar. Yani nerede olursanız, Ankara mı, İzmir mi, İstanbul mu, nerede oluyorsanız olun arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken linke basmak. O linke bastığınız sürece menünüzde arkadaşlar 30 TL indirim uygulanıyor ve ekstra olarak da 90 TL indirim uygulanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun gençler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu videoyu arkadaşlarınıza ve çalışan kişilere, herkese gönderin arkadaşlar. Onlar da bu video sayesinde yararlansın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.